Sayısı her geçen gün artan obruklar, Konya'nın birçok bölgesinde görünmeye başladı. Çumra'nın Gökhüyük ve Doğanlı mahallelerinde bulunan sulama kanallarında dev obruklar oluştu. Obrukların oluşmasının ardından Apa Barajı'ndan salınan su kesildi.
Lan ne olmuş buraya böyle ya?
Direkt buradan başlamış. Şu yolun altından kaymış.
Yani bunu uğraştım zor zaten kolay daha yani Allah'ım kalanlara sabırlar versin, kolay değil. Eşim şunu gördüm, Allah'ım afatından esirgesin ya Rabbim. Her şey senin elinde.
Ana bu ne abi burası vallahi alo.
Ha.
Ne olmuş?
Dedim ya, her şey senin elinde, yeri göğü deviren Cenab-ı Allah.
Burası Doğanlı. Allah esirge ya Rabbi. Dün, dün olmuş burası da dün. Ya.